Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta size geçen videoda söz verdiğim gibi yeni aldığım hesabın tanıtımını ufak bir şekilde yapacağım. Sonra farklı farklı karakterlerde, farklı farklı haritalarda birkaç maç girip bu videoyu da sonlandırmak istiyorum. İlk önce şöyle bir profilden başlamak istiyorum arkadaşlar. Hesabın profili bu şekilde. Fazla oynamamış, fazla savaş girilmemiş, fazla ne bileyim mücadele edilmemiş. Bu şekilde bir profili var hesabımızın. Bak burada da bir tane Brawl Stars'ın yeni yılı 13. güne özel retro Brock kostüm veriyor arkadaşlar. Bunu da alalım şöyle huzurlarınızda. Bakalım nasılmış abi kostüm. Vallahi kostüm güzel abi ya. Brock'un kostümlerini gerçekten çok fena seviyorum gençler. Şimdi şöyle bir savaşlarımıza girelim dostlar. Görüyorsunuz her şey max seviyede. Sadece birkaç tane şöyle yıldız gücüdür veyahut da aksesuar eksikliği var hesabın. Onu da ben zaten yakın zamanda toparlayacağım gençler. Şöyle bir göstereyim hepsini. Açık olmayan 6 tane karakter var. Onları da ben yavaştan çıkarırım bu hesaba. Şöyle göstereyim. Kostümleri falan olan karakterlerimiz var. Şöyle Crow'un kostümü. Sakura Spike. Sprout'ta yokmuş. Max'te de yok. Bunda varmış abi. Şöyle hepsini tek tek gösteriyorum gençler. Edgar'ı zaten yeni aldık. Hızlı hızlı gösteriyorum arkadaşlar. Hepsinde kostüm yok ama yeni çıkan kostümleri olsun, öbürküler olsun hepsini ben tek tek alacağım zaten. Bak, Altın Rico falan mükemmel abi. Rosa'nın yokmuş. Poco'nun var. Serenatçı Poco. Primo'da yok. Emz'de var. Tick'te de yok. Bu şekilde hepsini gösteriyorum arkadaşlar. Hatta şunu da bir seçelim abi. Bunda birazdan da maç gireriz. Ops, yanlış oldu. Nerede kaldık? Brock'ta. İşte Jesse falan. Şöyle hepsini göstermek istiyorum arkadaşlar. Jesse'nin de 2 tane varmış. Tamam abi. Jesse de bu şekilde. Bull, Colt, Nita ve son olarak da Shelly. Tamam. Hesabımız bu şekilde arkadaşlar. Karakterin kostümlerini gösterdim. Özelliklerini, yıldız güçlerini zaten hepsini ekranda görüyorsunuz. Hesabımız gerçekten çok oynamamış ama gerçekten çok da güzel skinleri, kostümleri olan bir hesap. Bu arada şöyle gördüğünüz gibi Brawl Pass'ta sandıkları biriktiriyorum gençler. Çok yakında toplu sandık açılımı olacak. Gerçekten sizin oyunlarda en çok sevdiğiniz, en çok izlemeyi sevdiğiniz sandık açılımını burada da gerçekleştireceğim. Yaklaşık şöyle bir bakayım.
60'a, 65'e veyahut da 70'e kadar kasacağım arkadaşlar. Bu sezon bitmeden daha 38 gün varmış. Görevlerimin hepsini yapıp teker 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 toplu sandık açılım videosunda huzurunuzda çekeceğim. İçinden bakacağız karakter çıkacak mı çıkmayacak mı? Veyahut da ne bileyim abi güzel güzel yıldız güçleri, bunların hepsini zaten sandık açılım videosunda göreceğiz. Görevleri yapar yapmaz da son kademe gelir gelmez de bunun videosunu çekeceğim. Şimdi şu Brock'un kostümünü görmek için biz bir savaşa girelim abi. Adam zıplıyor hopluyor yerinde duramıyor. Elmas kapmaca mı girsek ilk maç? Nasıl olur abi? Tamam, ben bir elmas kapmacayla ilk savaşıma geçiyorum arkadaşlar. Evet, ilk savaşımız başladı. Oyunun başına farklı farklı karakterlerin farklı farklı kostümlerini göstermek için birkaç değişik maç gireceğiz demiştik arkadaşlar. Şu an Brock'u şöyle bir çevireyim göstereyim. Sabahtan beri herkesin oyunda dükkandan ücretsiz bir şekilde aldığımız Brock'un efsane kostümlerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Bu maç bunu denemek için bu kostümü aldım. Gerçekten Brock'un kostümlerine hayranım ya. Kaç abi şuradan. Ölüyorduk az kalsın. Biraz canımı yenilim. O adama zaten birazdan tek atacağım da böyle şöyle biraz canımı yenilim ben. Bu arada fazla konuşma falan olmayacak bu maçlar. Çünkü adamların hepsi profesyonel tryhard oyuncular. Şöyle ben bir kaçayım. Şuraya da fırlat abi şunları. Tamam. Bak kaçan cana bak adamın. Deli olursun ya. Lan oğlum vursana, sana bıraktım öldürmen için. Vay dengesiz herif ya. Öldürmesi için ona bıraktım, adam öldürmedi gitti, ikimiz de öldürdü herif ya.
I'm riding through the wild tide, wild tide. I know there's only one way to go. No more sleeping in dark side, dark side.
Ah biz asist yapak siz çalın, ne güzel. Kebap.
I'm coming for the highs and lows. I am
Ne yapıyorsunuz oğlum, kendinizi geri fırlatıyorsunuz durmadan.
rather figure out on the way. I'm not gonna hide what I feel. If it's real, if it's real. I got my light out, no cry, no care. Got my
Hadi o da ölsün be. Tüh. Lan bütün hepsini, bütün yükleri o adam almış. Şunu bir şekilde indirmemiz lazım. Gel kardeşim buraya.
oh, I got my light out, light out. I got my light, light I no cry, no.
Yok abi, takım arkadaşları önemli. Adam solda pusmuş uyuyor ya. Gerçekten solda pusmuş uyuyor herif. Hepsinin canı manı çok az. Şu an öldürdüklerinin hepsi benim azalttığım canların sayesinde. Yalnız o adam hala ölmedi bak. Şu adamı tutamıyorlar bizimkiler bir şekilde. Hepsinin vuruşları full. Ama hepsi vurmamakta farklı farklı ısrar ediyor. Nedenini de anlamış değilim abi. Şöyle geber kardeşim sen ya.
Tam kafasına şu şekilde, tamam. Ben öldüm. Bak adamın canı yok. Kaçın. Geri çıkın abi. Ya bu kadar tecrübesiz de oynamayın şu oyunu ya. Şu ranklarda yapılacak hatalar değil yani şundan hiçbiri. Heh, neyse güzel abi. Çekişmeli bir maçtı. İlk maçımızı Brock'un bu kostümüyle kazandık arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeyelim. Şu şekilde ana menümüze bir dönelim. Şimdi neyi seçsek, neyi seçsek. Bu onun şu beyaz Mecha Bo kostümüyle bir maç girmek istiyorum gençler. Şöyle hemen biz savaşımıza girelim. Hangi haritada girelim? Hesaplaşmada mı girsek? Kuşatma neymiş? Yok, bu olmaz abi. Sıcak bölgede girelim. Tamam. Sıcak bölgede de bununla maçımıza girelim arkadaşlar. O zaman maçta görüşürüz. Evet, diğer savaşımız da başladı. Sıcak bölge oynuyoruz abi. Bizim adamlar gerçekten sağlam gelmiş. Bak. Vallahi Amber, Nani falan gerçekten güzel iş yapacağını düşündüğüm karakterler bunlar. Burada da gelme abi sen benim karşıma. Şöyle biraz seni bertaraf edeyim. Direkt tek yedi zaten. İki vuruşta tek yedi karakter. Şu orta ve sağ tarafımızı alalım. Sonra sol tarafı da alır. Bu oyunda bitirmiş oluruz. Ama 8 bit sıkıntı abi ya. Şöyle vur kaçta yapayım da ara sıra. Dürtmek lazım düşmanları. Lan hepsi de böyle şey arkası vuran tiplere. Kule arkası derler ya, böyle engel arkası atan tipler. O yüzden bunları engelsiz bir şekilde yakalayıp direkt indirmemiz lazım abi. Şu an takımda tek oynayan kişi benim. Diğerleri hepsi gidiyor, ölüyor, fitliyor, bir şey yapıyor. Biraz can yenilemem lazım. Öl kardeşim sen. Onu da tam şuraya koyayım abi ben. Tamam, ben burayı ele geçirdim. Şimdi buradan tüyme zamanı. Lan şu arkamdaki veledi alın lan. <laughs> Allah Allah. Bak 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 bak. Adama bak bak. Biz bir yandan oyunu bitiriyoruz abi. Siz orayı almaya devam edin. Biz şuradan oyunu bitirelim. Şunu da at abi. Şunu da öldür güzel kardeşim. Hoppala. Ben buradan oyunu bitiriyorum kardeşim. Hadi Allah size yardım etsin. Şu şekilde önüne doğru da bir tane fırlatayım. Öldü mü çaldılar. Lan gidin şu sol tarafa üzerine bir kere korun, oyun bitsin be. Ya vallahi bak şu tecrübe, bak şu raddede gelen adamlara bakın gençler. Bu yüzden diyorum abi bak yapamadı. Güzel düşündü ama yapamadı. Gerçekten güzel düşündü ama yapamadı. Şunu 2 saniye önce atsa önüme orada set çekse hem beni öldürdü hem de oyunu kazanırlar. Çünkü bizimkiler gerçekten hiçbir şey bilmeyen cahil oyuncular. Bunlara karşı savaşımızı kazandık. Devam ediyoruz abi. Ana menümüze dönelim.
Bo'nun kostümüyle de oynadık. Sıra kimin kostümünde olsun? Güzel soru. Barley var. Barley'i sonra oynarız. Rico ile oynamak istiyorum abi. Rico nerede? Rico neredeydi la? Benim gözümün kaçtı. Heh, tamam. Rico'nun burada altın Rico kostümü var. Gerçekten çok sevdiğim bir şey. Bakayım yıldız gözüne. Rico sağlık kararları daha yokuşmaya başlar. Bunu almak istiyorum abi ya. Tamam. Bunu alacağım. Şimdi bir Rico'yu seçelim. Rico'yu seçmeyi unuttuk. Düzenledik de seçmeyi unuttuk abi. Tamam seç abi. Şimdi ne alalım burada? Ne girelim? Savaş topu girmeyelim. Kuşatma oynayabilir miyiz? Olur ya. Kuşatma oynayalım. Tamam, Rico ile de bir kuşatma atalım arkadaşlar. Ondan sonra birkaç maç daha gireriz. Farklı karakterlerin kostümleri deneriz. Videoyu kapatırız. O zaman Rico'nun kuşatma savaşına geçebiliriz. Evet, Rico ile kuşatma da başladı arkadaşlar. Bu arada like atmadıysanız hala çok geç değil. Like atabilirsiniz. Biz de bu arada Rico'nun savaşına geçelim abi. Şuradan bir gelecektir illaki. Ben şunu bir önünü keseyim. Ya Rico gerçekten mükemmel bir karakter ya. Baksana abi, falso alıyor, bir şey alıyor, mükemmel. Adam önüme çıkıyor. Bizimki doğacağı, spamlanacağı yere hiç tuzak atmasın abi. Böyle cahil cahil oynasın. Bir de bu adamları benim takımıma verin abi. Harikasınız ya. Yemin ediyorum harikasınız ya. 10 numarasınız. Bari şu Rico'yu vurak da. Oğlum biri tutsaydı bari la. Öl kanka. Heh, güzel. Onu öldürdük. Vallahi bizim robot baya baya dağıttı abi. Oho, oyun bitti oyun. Of. Of. Oğlum bu adamlar 10 IQ galiba. <laughs> Direkt oyun bitti ya. Vallahi abi çok hızlı, çok hızlı bir savaş oldu. Rico'yla da güzel güzel yargımızı dağıttık. Şimdi ne alabiliriz, ne alabiliriz? Ne alsak, ne alsak? Penny yok abi, kalsın. Jackie'de bir şey yok. Jessie. Tamam, Jessie'nin bu kostümüyle de savaşımız gelelim. Bakalım ne almış? Taret'inin saldırısı 5 saniye 2 kat artar. Tamam abi, bu kalsın. Burada ne almış? Jessie elektrik atışlı taretini vurarak 8 puan iyileştirir. Düşmana direnç. Tamam abi, bu. Tamam. Nice. Full atak üzerine oynadığım için atak diziyorum. Şimdi Jessie'nin bu kostümüyle de ne oynayabiliriz? Güzel soru abi. Ne oynayalım, ne oynayalım? Tamam, yarışmaya katılan haritalar oynayalım. Güzel haritalar gelirse buradan devam ederiz. Şimdi Jessie ile de savaşımızı girelim. Bundan sonra son bir kostümle daha gireriz arkadaşlar. Sonra videoyu noktalarız. Hadi savaşta görüşürüz. Evet, savaşımız başladı. Jessie ile oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten karakteri anlatmaya gerek yok ve kostümüne de diyecek tek kelime yok abi. Elinde böyle arbalet, kafasında gladyatör zırhı falan, gladyatör kaskı mükemmel abi ya. Bu arada random harita girdik ve adamlar Sağlam mı değil mi? Harita vallahi çok kötü değil. Ben şurada alan gelene kadar yerimi koruyacağım abi. Çünkü ne tür adamlar olduğunu bilmiyorum. Bir yakın dövüş veyahut da uzak dövüş adam var mı? Bunları görmem lazım. Sadece gördüm. Mike var bir tane. Onun da çabucak ölmesi lazım. Tek bildiğim o abicim. Ay. Kardeşim gel şuraya. Uf. Direkt tek yedi direkt. Vallahi abi şu adamın ölmesi lazım. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Şu adamın ölmesi lazım yani. %100 net. Kanka vur şuna. Sen oradan ben buradan. Son 3 kişi kaldık bu arada. Onlar bir savaşsın da abicim. Ben şuraya bir taretimi dikeyim. Hadi bakayım oğlum. Boğula da şaka olmaz arkadaşlar ya. Vallahi ben tareti şöyle bir hazırlayayım abi. Nerede lan bu adam? Aha orada. O da büyük ihtimal ultisini doldurmuştur. Elim ayağım kayıyor yemin ediyorum ya. Oy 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 oy. Bizim taret harbiden çok sağlam çalıştı abi ya. Çok güzel. Bunda da maçımızı tamamladık abi. Şöyle haritayı yapanın da ellerine sağlık. Bir like'ımızı atarız o zaman. Tamam arkadaşlar. Şimdi son kostüm, son savaşçı. Bir seçelim onu da. Hangisini seçsek, hangisini seçsek. Frank var. Şu kostümü var. Bunu mu seçsek? Bibi'de kostüm yok. Rico'yu zaten oynadık. Barley. Valla Frank'i alalım. Frank'le de bir savaş girelim. Neyle girelim abi? Hediye çantası. Yok abi ben bunu oynamayı çok da şey yapmıyorum. Tamam savaş topu girelim arkadaşlar. Savaş topunda oynayalım. Ondan sonra videomuza noktayı koyarız. Hadi savaş topuna geçebiliriz. Son savaşımızda Frank'le savaş topuyla girerek bitireceğiz arkadaşlar Allah'ın izniyle. Şöyle ben bir çalılara doğru gideyim. Takımdakiler çok güvenemiyorum takıma çünkü gerçekten rütbe ne kadar artsa, lig ne kadar artsa da güvenemiyorsun abi takıma bak. Adam yanıma gelmiş, bizimkiler yok. Mesela en basit. İnşallah öldürürsün kardeşim onu. Aha. Ya ulti doldu da ultiyi yukarıya doğru kullanmak istiyorum abi. Şu adamdan biraz kaçayım, canım yenilensin. Kardeşim beni bir takla bak. Edgar gelmesin bak. Tamam abi stanklayın. Ben şöyle köşeden köşeden usul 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 usul. Usul usul güzel kardeşim. Pat diye kafanı da iki tane vurayım senin. Tamam abi tamam tamam rahatta kal. İkisini almışız çok rahat. Tam şuraya da bam.
Ulan onda oy! Lan hiç görmedim he. Çok güzel. Bak benim ulti de dolmuş bu arada. Şu şekilde bir kıyak yapsam. Bak adam ultimi bozdu abi. Bozmasa direkt bu oyun bitecek de. Neyse bizim arkadaş belki atabilir. Güzel dojladı abi. Helal var. İsmini Falcao mu koymuş o adam? Neyse ismine bakarken de oyun bitti arkadaşlar. MVP'de biz olmuşuz yıldız oyuncu. Şöyle bir devam diyelim. Menümüze dönelim abicim. Bu videonun da yavaştan sonuna gelelim dostlar. Gerçekten hesabı şöyle son kez daha göstereyim. Görüyorsunuz. Abicim istek mistek atmayın. İstekleri kapatmadık yine. Savaşçıları da son kez göstereyim. Görüyorsunuz zaten birkaçıyla 5-6 tane oyun attık video içerisinde. Yavaştan ödüllerimizi toplayacağız. Toplu sandık açılımı yapacağız. İlk önce şu sezonun sonuna kadar gelelim. Şöyle bir 70. aşamaya kadar gelelim. Hepsini tek videoda açacağım. Bakacağız kaç tane karakter çıkacak. Kaç tane rozet çıkacak veyahut da ne bileyim yıldız gücüdür, aksesuardır, bunlar çıkacak. Zaten o videoda da görmüş oluruz gençler. Bu videomuz bu kadardı. Daha fazla Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız, ailemizi büyütmek istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olup zil bildirimlerini de açabilirsiniz ve video hakkındaki yorumlarınızı da yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ekranın köşelerine çıkan videoları tıklayarak da çektiğim bir önceki Brawl Stars videolarına gidip eğlenip öğrenip kendinize az da olsa bir şeyler katabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın, bay bay.